Bağa gel bostana gel vay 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 yar yandım. Dile gel destana gel leylim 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 leylim. Dile gel destana gel leylim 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 leylim. Eğer anan salmazsa vay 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 yar yandım.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Her benim babam.
Yalandan hastalan gel leylim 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 leylim.
Ne yapıyoruz kızım? Bugün günlerden bağ budama günü.
Yalandan hastalan gel leylim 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 leylim.
Bulamadım maalesef.
Bayrı bostan ayrı olamam dosttan ayrı.
Yaşlı. Yaş.
Bayrı bostan ayrı olamam dosttan ayrı.
He, ama yaşlar kalsın önemli.
İnsanoğlu nasıl yaşar vay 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 yar yandım.
Neden ne yapacağız ya? O 64 yaşında. <laughs> 64 yaşında.
Kalsa nefesten ayrı leylim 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 leylim. Kalsa nefesten ayrı leylim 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 leylim.
Maalesef dışarıya
Bağların arsız olur mu? Gönül yarsız olur mu?
Cezamın
Ben eyledim sen etme vay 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 yar yandım.
Neymiş ya?
Kul kusursuz olur mu? Leylim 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 leylim.
Evet sayın seyirciler.
Kul kusursuz olur mu? Leylim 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 leylim. Bayrı bostan ayrı olamam dosttan ayrı. Bayrı bostan ayrı olamam dosttan ayrı.
Annem
Selamünaleyküm güzel insanlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
İyiler iyiler.
<laughs> Biz de iyiyiz hamdolsun.
her zaman bunu söylemekte misin baba?
Bugün ne yapıyoruz? Bugün bağa geldik, bağ budayacağız inşallah.
He baba. Kaç gündür buradayız baba.
Kaç gündür ne yapıyoruz?
Çok sıkıldım ben.
Evet, evde oturmaktan sıkıldık. Bugün bağa geldik. Bağ buduyoruz.
Merhaba, ben de Hasan Bey kızısıyım.
Gel gel, sen de yanıma gel gel.
Ben de Hasan Bey'in kızısıyım.
Bana. Kızısı değil, kızıyım. Sen kimsin?
Zeynep'im, Zeynep.
Ne yaparsın sen? Kimin kızısın sen Zeynep?
Hasan'ım.
Hasan'ın kızısın.
Hasan.
Ağzını yerim senin ben. Bağ budamak da ayrı bir meşakkatli iş arkadaşım.
Bir güzel.
Kesin. Gerçekten.
Çıbığın iyisini. Bağ nasıl budanır bilir misin sen? Bilmezsin. Nereden bileceksin? Bağ
Annem işte iş görüyordu, şimdi bıraktı. Oturuyor, dinleniyor.
anadan gelen zayıf damarları kesip
Bizi çekiyor tabii ki de. O yüzden
kalın
oturuyor.
çubuk kalmasıyla olur.
Üf. Çok güzel bulamadım. Hiç büyük yok mu ki?
Ne yokmuş?
Ne mi? Şu otlar var ya. Bunlar. Otları nane. Naneyle büyük yok mu?
Ortadağını kes. İki tane kalem al.
Hadi ben.
Tamamdır baba. O iş bende.
Kestin atıyorsun ya, kestin atıyorsun ya.
Ya nasılsa bir toplayan var.
Hadi yap bakalım.
Mübarek çok dert etme.
Baba, o işten neyse hadi yap bakalım.
Irgatın sağlamını getirdik bu on.
Yarın gelmez bana gözünü açmaya. Bu on yorarsan.
Gelir gelir. Yarın da gelir.
Akşam da gelir.
Akşam da gelir değil mi kızım?
Kızım. Ya ben hiç bulamıyorum. Naneler saçak saçak inşallah.
Bunu da kes.
Bakalım şuna naneleri.
Bunu da kalem al. Ha.
İşte bu. Ama güzel budadım ha.
Bunları al üstünden.
Naneler canımızı yapacağım.
Bu işi tabii emektar olan babamız da yapıyor. Öğretiyor sağ olsun. Yoksa nereden bilecek?
Karalıkları al lan. Dinle.
Karaoğlu otunu topla kızım da yeriz.
Aferin dede.
<laughs> Aferin dedesi.
Benden bile iyi biliyor. Evet baba, benden bile iyi biliyor. Ben
Aferin dedesi.
de dedim.
Aşağıdan kes olmazsa.
Nanelerden
Ya.
Keseyim hadi.
bulamıyorum yoksa. Bulamıyorum yoksa.
Nane.
Yine gel de sana gel. Sence baba şunu şuraya keseyim, iki kalem mi atayım? Şunu ikisini de keseyim, tek kalem mi kalsın? Zayıf olduğu için öyle yapalım.
Onu kesme lan.
Hadi seni kırmayayım ama çok zayıf.
Şunu keseydin ya.
Merhaba.
Şu sudan kestiniz ya bunu. Şuradan kesme şunu.
Biz şimdi burada iş yapıyoruz.
Bak oğlum.
Onu da kes.
Ablamızı eve bıraktık, kardeşimizi aldık. Bize değil mi baba?
Bu makas niye atmıyor kendi kendine?
Kes oradan.
Gel bak.
Elim şişti bu arada arkadaşlar ya. Ondan sonra ne yapıyoruz?
Bu da benim babam.
Çubuk budarken işin iki tane budaktan gelen bir erkek var, bir dişi var. Verimli olması için ne yapıyoruz? Erkekte verim olur mu? Olmaz. Erkeği çat kestik. Dişiyi ne yaptık? 1, 2, 2 göz veya 3 göz bıraktık. Kestik.
Bu da benim babam.
Şu uzasın şurası erkek kısmı ama.
Bir şeyler yapıyor.
Uzasın uzasın. O yandan uzasın. Dal açılsın. <clears throat> Her budakta bir tane kalem bıraksanız o kalan kısma kalem derler.
Lider. Elinde de gel de kesin.
Şu kısma. Bir tane kalem olsa yeter.
Tamam.
Anadan gelen eğer güçlüyse iki kalemde bıraksanız olur. Örneğin şöyle. Şu erkek kısım eskiden kalan kalem.
Yok yok. Evet.
Şu bu sene taze gelen kalem. Şundan da ikinci kalem bırakalım. Mükemmel bir 1 2 2 göz yeter. Şu eskiydi erkek. Şu da dişi. Şu erkek. Şu da dişi. Evet.
Orası üzüm verecek orası sana. Üzüm bitirecek tamam.
Çubuğumuz bu şekilde harika.
He he. Tamam buradan üzüm verecek. Çek.
Gelelim buna.
Hadi.
Şu geçen seneden kalan kalem. Erkek kes. Şu dişi, şu dişi.
Ben şunu keseyim mi dedi.
Budağa giden, budaktan gelen zayıf kalemleri de kesin. Yükü kaldırmaz çünkü.
Hadi ben alacağım.
Nasıl bir şeymiş ya?
Keseceğim o. Dur.
Erkek.
Rastgele kaldırıp attıkların çubukların ne oluyor?
Burada büyük mü?
Buraları ırgatlar topluyor arkadaşlar yani. Irgatınız yoksa siz topluyorsunuz. Bu çubuğu ben burasını hiç sevmedim. Ve şuradan kesiyoruz.
Ne istiyorum ama
Nasıl geçti?
Bağa girdim üzüme, çıbık değdi gözüme. Bağa girdim üzüme, çıbık değdi gözüme. Çıbık seni keserim de bağlar gazeli. Yar gözüktü gözüme de avşar güzeli. Al beni beni sar beni beni yeşil yapraklar. Saramadım sarsın seni kara topraklar. Al beni beni sar beni beni yer değil misin? Sevem dediğim öldüren de sen değil misin? Güllere uzanmışsın, nar gibi kızarmışsın. Güllere uzanmışsın, nar gibi kızarmışsın. Hayırlı olsun sevgilim de bağlar gazeli. Yeni yer kazanmışsın da avşar güzeli. Al beni beni sar beni beni yer değil misin? Sevem dediğim öldüren de sen değil misin?
Bana
<laughs> Kızları sana bırakayım, erkekleri ben mi keseyim? Bak babacığım, şu erkek, tamam mı? Şu kız. Ama o desterenin o kesilmez.
Tamam ben.
Hayır, oradan kesmeyeceksin. Şöyle kalem açacağız. Yukarıdan keseceğiz biraz. Evet, tamam.
Hangisi kız?
Getir bakayım Zeynep.
Deden destere istiyor, hadi. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Bulamadım.
Makasın. Güzel değil mi? Çok güzel. Harika. Harika ya. Harika ya.
Ayağımızı ağrıtıyor ya.
Erkeğini kes, dişisinden kalem. Erkeğini kes, dişisinden kalem. Şunu da kes. Tamam. Buradan iki kalem atalım.
Ay ben artık geçebilirim.
Şu ortada erkeği kesek.
Oy.
Hı. Aslında bir kalem var. Neyse iki kalem var. Belki kırılır. Biz genelde tek kalem bırakıyoruz. Yarın motor vurur kırar.
Çekiyorum da ama.
Çekim konuşma.
Evet.
<laughs>
Nasıl daha güzel. Ne diyorsun dedi?
Ağaç ile ilgileniyorum ve onu da hala yapamadım. Ve ağaç ile ilgileniyorum, hala onu yapamıyorum. Bak bitiremedim. Evet, daha başka yerlerde de var. Bunlar bitince yine yapacağız. Ama o zaman ben gelmem. Çünkü bu susamaktan, bu aç kalmaktan ölüyorum. He, babam söylesin. Ne? Anne şu cecel ayar. Cebimde bir daha var. Cebimde beyaz.
Çubukları öyle kaldırıp yere atma değil tabi. Şimdi sonra kestiğimiz çubukların hepsini topluyoruz. Bir araya getiriyoruz, bağlıyoruz. Bağın içinden çıkarıyoruz. Bağın temiz olması gerekiyor. Çünkü bir hafta içinde bağın sürümünü de sizlere inşallah göstereceğiz.
Bağa girdim üzüme, çıbık da değdi gözüme. Gülme yok muymuş lan? Çıbık seni keserim de bağlar gazeli. Yar gözün gözün nerede?
Çubuğu götür bana.
Evet arkadaşlar, sabah 10.30 itibariyle başladığımız bağ budama işini saat 4 itibariyle bitirdik hamdolsun. Güneşli bir havada başladık. Yağmurlu bir havanın gelmesiyle bitirdik. Çok şükür hem bağ bitti hem de yağmur geldi. Ellerimiz de tabii bu işten nasibini aldı, su topladı. İlla her şeyin bir hamlı oluyor malum. Neyse biz yorulduk, eve gidelim artık. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Güzel insanlarsınız. Güzel olmaya da devam edelim inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun. İyi ki varsınız.